Anneciğim, ne yapacağız? Tospi'ye mama mı vereceğiz?
Mama yes.
Mama vereceğiz. Hadi gel Tospi'yi alalım buradan. Ay, Tospik buradaymış bak.
Bak mama yiyecek.
Evet, gel buraya.
Mama yes mama.
Buraya otur sen. Ben mamasını da alayım Tospik'in. Otur yanına Tospik'in.
Bir bu aç bu aç.
Evet, ağaç o. Evet, ağaç.
Acı.
Aa, acıdı mı? Ay, öp bakayım sen parmağını öp. Aa, geçti mi?
Annem bir mama yes.
Evet. Tospi'ye mama verelim.
Hı hı.
Açalım. Sen verecek misin mamasını?
Bekle.
Sen vereceksin.
Yes. Annem mama yes.
Tamam canım, dur açıyorum.
Annem mama yes. Yes.
Evet.
Yes. Mama yes.
Tamam, bekliyor.
Annem mama yes.
Abi okulda. Abi okuldayken Tospi'yi aç kalmasın, değil mi?
Mama yes, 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 yes.
Evet.
Annem mama yes.
Tamam, veriyorum canım. Aç avucunu. Tut mamayı. At bakalım Tospiş'e. Dur. Dur. Heh. At bakalım Tospiş'e.
Oh.
Hop.
Mama, mama.
Bak nasıl yiyor bak.
Easy.
Bak bak nasıl yiyor.
Mama
Bak. Al bunu da al, bunu da al. Bak Bahar Nilda nasıl yiyor.
Bu ye.
Onu da at.
Oh, bu cat. Ay.
Hoppa. Hey, nasıl yiyor gördün mü?
Acı. Ay. Bu ay.
Evet, ağaç o.
Bu çok.
Ham yaptı bak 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 bak. Ham kaptı. Nasıl yiyor?
Bir yerde.
Bir tane daha vereceğim, bekle.
Anne bir mama.
Sonra Tospi'yi güneşe çıkartalım, tamam mı? Bak bana. Sen Tospi'yi seviyor musun?
Mama.
Mama verecek mi?
Ada.
Yiyor mu?
Ay.
Bak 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 bak.
Ay. Gitti.
Evet, gitti.
Mama gitti. Ay.
Ay.
Bir mama ye.
Bekle. Al bakalım.
Bu. Mama ye. Ne? Ay.
Ay, üstüne attın yahu. Düştü mü?
Bu ay.
Ağaç, evet.
Bu çok.
Soğuk mu?
Bu bir mama yiyor.
Mama yiyor. Adı ne bunun? Dur dur dur, vereceğim ben sana.
Bir mama ye.
Tamam, bu sonuncu mama. Başka vermeyeceğiz, tamam mı? Kırarak veriyoruz çünkü Tospiğimiz çok yemesin, sonra çatlar.
Ay, mama yedi bu şey.
Hı. Evet, yemeye çalışıyor.
Ay, çok.
Soğuk mu? Elindeydi mi?
Ay, çok. Ay, gitti.
Hı.
Mama gitti. Mama gitti.
Mama gitti, nasıl yiyor değil mi?
Ay, gitti. Ay, bu aç.
Evet, ağaç.
Bu mama yer. Anne mama.
Tamam, mama yeterli, başka vermeyelim. Tospik sonra çatlamasın.
Ay, mama yedi. Ay, anne bak mama yiyor.
Evet anneciğim, mama.
Bu aç.
Evet, ağaç.
Bu çok.
Soğuk. Su var değil mi, su?
Şöyle bu.
Bıcı bıcı mı yapıyor?
Ben de bu edeceğim.
Sen de mi bıcı bıcı yapacaksın? Tamam, seni de bıcı bıcı yıkayalım.
Ay, bak. Bak, abi bu da saracak.
Abla bıcı bıcı mı yapacak?
Doğru bu da yapacak.
Tolga da mı yapsın bıcı bıcı?
Anne bu saracak.
Ben de mi bıcı bıcı yapayım? Tamam, anne de bıcı bıcı yapsın. <clears throat> Başka mama alma ama. Sonra ne olur? Tospiğimiz çatlar, ölür.
Ay,
Ağlıyor. Ağla bakayım. <laughs> Nasıl ağlamak, o gülerken ağlanır mı?
Bu aç. Bu çok.
Ay.